Hareket etme. Gerçek altmış yedi kidi bulmam gerek.
Neden onu arıyorsun ki?
Gece altmış yedi çocuk evime girdi, köpeğimi öldürdü ve benim için çok tehlikeli bir şey çaldı.
Kirli iç çamaşırların mıydı yoksa?
Çok daha beter. Umurumda değil, gidiyorum. Henüz değil. Memnun musun? Stratejimi geliştirmem lazım.
Üzgünüm köpeğin için Knoxy altmış yediyi bulmana yardım edeceğiz.
Sizden yardım istemiyorum. Eminim sizden biri. Herkes şüpheli. Ama şimdi sadece iki tarayıcım kaldı. Bu yüzden dikkatli olmalıyım.
Bu çocuğu bulmak imkansız, adamım.
Neden?
Kimse onu görmedi ve korkunç olduğuna dair söylentiler var.
Ondan biraz anlıyorsun sanki. Belki de sensin.
Ben mi? Ne diyorsun? Köpeği asla öldürmem.
Laboratuvarda çok zaman geçiriyorsun. Bize yalan söyleyip çocukları korkutuyor ve yavruları öldürüyor olabilirsin.
Eğer o kıyafetle çirkinse gerçek haliyle hayal et, haha.
Aslında altmış yedi kitle daha çok ortak noktan var, sen olabilirsin. Ama Nerd'ın ne söyleyeceğini merak ediyorum.
Adam deli olmalısın. Ben o çocuk değilim.
Peki o gün iksir yapacağını söyledin. Ben gelince yok muydun?
Sadece daha fazla tohum almaya gittim.
Bu her şey gerçekten tuhaf, sen sen.
Vay be, benim gibi mi görünmek istiyorsun?
Belki...
Lanet olsun, taramaya devam edersem kimseyi suçlayamam.
Ne dedin?
Yani gerçekten emin olmadan tarayamam, köpeğimi öldüren altmış yediyi bulmam lazım.
Gidiyorum. Bu saçmalıkla zaman harcayamam.
Hayır, yapamazsın. Beni görmeden ayrılabileceğini mi sandın?
Sıkıcı birisin.
Korkutucu, tuhaf ve hep yalnız kalmak istiyorsun. yedi çocuğun olması gereken şeyler bunlar.
Lan ben o korkutucu çocuk değilim.
Sen de siyah giyiyorsun. Tipik. Anlat bana. Dün gece ne yapıyordun?
Dün gece mi? Oh, hatırlamıyorum.
Suçlu.
Hayır, ben anlatacağım. Noob'la birlikteydim.
Noob'la mı?
Evet, ona kabadayılık yapıyordum.
Doğru mu Noob?
Seni asla incitmem. Rahatsız edici Aurora olmasa sonsuza dek birlikte olurduk.
Sus bir, sen.
Tamam tamam, sana inanacağım.
Hoşça kal salaklar.
Öyleyse şimdi.
Vay, Noob'u unuttum.
Onu alamazsın.
Hey Knoxy.
Bekle, hemen döneceğim. Üzerinde çalışıyorum. Birini seçip onu yakalatacağım.
Bugün kadar süren var, yoksa öleceksin.
Kiminle konuşuyordun?
Uh, Noob'la sorun ne?
Ama Noob diğerleriyle. Bize ne saklıyorsun?
Delirdim mi? Sadece karıştım. Noob'un kız kardeşiydi.
Vay be, gerçekten çirkin bir ses duydum.
Tamam, gruba geri dönelim.
Bir an için bir canavarla konuştuğunu düşündüm.
Kedileri tercih ederim.
Uh, kedileri tercih edersin ve köpeğimi öldürdün mü?
Ne? Tabii ki hayır, adamım. En iyi arkadaşım sensin.
Belki aptal gibi davranıyorsun ki kimse şüphelenmesin.
Çirkin, aptal, garip liste yapabilirim.
Hey, ben garip veya çirkin değilim. Belki biraz aptal.
Peki köpeğimin adı neydi?
Yeah!
Yanılıyorsun Rosie.
Ne? Cheetos değil mi? Bana isim seçtirdin.
Buradakilerin kimse adının Cheetos olduğunu düşünüyor mu?
Hatırlayamıyorum.
Tamam, en büyük sırrımı söyle.
Ha ha ha, altmış yediyi bulduk. Nope. Bu en büyük sırrım değil.
Ravena'nın yatağına işedin ve kimseye söylemememi istedin.
İnanamıyorum. Kedimi suçladın. Onu bir ay cezalandırdım.
Sakin ol. Noob yalancı. En iyi arkadaşım değil, korkunç bir katil ve hırsız.
Hayır, değilim.
Bize son bir soru sor ki emin olabilelim.
Tamam, bu her şeyi açığa çıkaracak. Dün gece ne yapıyordun? Video oyunları oynamayı planladık.
Gerçekten mi? Hatırlamadım.
Ne yapıyordun sen?
Vay be, gerçekten meşguldüm.
Asla unutmazsın. Gece evime girip köpeğimi öldürdüğünden eminim. Ceza almalısın.
Bekle, tüm gerçeği söyleyeceğim.
Noob'un altmış yedi kid olacağını hiç düşünmemiştim.
Tina ile birlikteydim. Artık her gece birlikteyiz ve çıkıyoruz.
Bu imkansız, haha. Tina Noob'la olmaz, o kötü kokuyor.
Yakala onu.
Hayır, doğruyu söylüyor ve bunu kanıtlayabilirim. Bu dün geceki kayıt evimdeydi.
Sen tuhaf birisin her açıdan.
Tamam, Noob dar bir şekilde kurtuldu ama şimdi güçlü bir şüpheliye geçelim. Kız kardeşimsin Aurora ama hiç köpeğimi sevmedin ve annem beni daha çok seviyor diye kıskandın.
Bu yalan. O beni daha çok seviyor.
Sen elmas çalıyorsun ve insanları rahatsız ediyorsun. Sen altmış yedi çocuğusun.
Ne? Bunu nasıl söylersin? Sadece süper zengin ve yakışıklı bir erkek arkadaşım olmasını istiyorum. Korkutucu bir yüze sahip olmak istemiyorum.
Zaten yapıyorsun.
Sus! Ben altmış yedi değilim.
Test yapalım hadi.
Ne yaptın o?
altmış yedi cildiyle eşleşip eşleşmediğini görmek için.
Ama abi, bu cilt altmış yedi çocuğuna hiç benzemiyor.
altmış yediyi hiç gördün mü biliyor musun?
Hayır, tabii ki değil.
Ravenna, dün gece ne yapıyordun?
doksan dokuz Nights oynuyordum. Buna bağımlıyım.
Bu mantıklı korku oyunları oynayarak insanları korkutmada iyileşiyorsun.
Hey, bu doğru değil. Gerçekten altmış yediden korkuyorum. Gece beni çekmesin diye ayaklarımı örtüyorum. Hata yaptım, kimse duymadı gibi yapalım. Hata yaptım, çok fazla konuştum. Kimse duymadı gibi yapalım.
Kardeşler için gece altını ıslatma bir sorun gibi görünüyor.
Geçen gece seni korkutmaya gitmeliydim.
Bekle, ne dedin şimdi?
Ben mi? Hiçbir şey. Sadece sizinle şaka yapıyordum. Bir sineği bile korkutamam. Ama tamam, Ravenna'nın bir korkak olduğu açık. altmış yedi çocuk olamaz.
Peki ya o çocuk sadece korkmuş biri ise?
Mümkün değil. İnsanları korkutmaktan hoşlanıyor.
Knoxy, iyi misin? Frozen'in ölümü hakkında üzgün görünmüyorsun ve tuhaf davranıyorsun.
Ne? Çok çok üzgünüm. Ama bu korkunç şeytani çocuğu yakında bulmak istiyorum. Zamanımız tükeniyor. Bir sonraki şüpheliye geçelim.
Ben olduğumu söyleme.
Evet, sen kılık değiştirmen gerçekten çok başarılı. Seni fark ettim. Niye insanları korkutmaktan hoşlanıyorsun? altmış yedi çocuk.
Ona cevap vermiyorum. Ben o değilim.
Köpeğim öldürüldüğü gece ne yapıyordun? Yani papağanım öldürüldüğü gece ne yapıyordun?
Küçük kardeşimle spor yapıyordum. En iyi biceps yarışması için antrenman yapıyoruz.
Her gece spor yapıyoruz, doğru.
Vay canina! Yanlış kardeşi aldım. altmış yedi çocuk kesinlikle buradaki küçük adam olmalı.
Ne hakkında konuşuyorsun adam? Seninle konuştum. Köpeğinle birlikteydin. O korku videosunu çekecektin.
Ne oldu?
Knoxy ne hakkında konuşuyor?
Ve bilmiyorum, beni başka biriyle karıştırmış olmalı.
Gerçeği söyle. Sen altmış yedi misin?
Gerçekten bunu mu soruyorsun? Tabii ki değilim. Asla Garfield'ı öldürmem.
Garfield kim?
Üzgünüm Frozy. İsimlerle pek iyi değilim.
Bu gerçekten tuhaf bir hal alıyor.
Bir şey yapmalıyız.
Hey adam, arkanda kim var?
Ne konuşuyorsunuz?
Hadi hızlı davranmalıyız.
Bu doğru yeri nasıl bildin kardeş?
Kamerayı onlarla çekmem gerekiyordu ama yerimi Knoxy'ye verdim.
Şimdi ne yapıyorlar?
Şimdi korkunç saklambaç zamanı.
Onları bulmada iyiyim. Hadi peşlerine düşelim.
Beni ısıtmak için kullanacaklar.
Harika bir fikrim var.
Hiç kimse şüphelenmeyecek. Tamam arkadaşlar, Knoxy'yi bulup altmış yedi çocuğun kim olduğunu bulmalıyız.
Acıyor. Bulduk bir tane.
Her şey yerli yerinde. Ancak...
Vay be, o mükemmel bir bloktu.
Bu köpek bana garip garip bakıyor. Beni sahiplenmemi mi istiyor? Hey orada yavru. Lütfen beni öldürme.
Zavallı balık sudan öldü.
Knoxy nerede saklanır?
Bak bir sandık.
Coxy!
Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz?
altmış yedinin kim olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Köpeğini öldüren kişi ve...
Cheetos ama yaşıyor bak.
Biliyordum. Adı Cheetos.
altmış yedi kid olmadığına ve bizi kandırmadığına emin olmalıyım. İlk buluştuğumuz gün ne yaptık? Doğru. Tüm gece ben on izlemek harikaydı.
Ama adamlar öyleyse bize tüm zaman boyunca eşlik eden Knoxy kesinlikle.
Hey altmış yedi Kid.
Planım var, hadi peşimden gel.
Nerede?
altmış yedi çocuk beni almaya geldi.
Lanet olsun, geç kaldık. Sadece çıkalım mı?
Hayır. Gerçek altmış yedi çocuğunun kim olduğunu bulmalıyız.
Burada ne yapıyorsunuz?
Planı hatırla.
Üzgünüm adam, yanıldık. Gerçekten benim en iyi arkadaşımsın.
altmış yedi çocuk Duino çocuktu. Onunla ne yapacağız?
Biliyordum, bana inansaydın.
Tarayıcıyı bana ver. Onun olduğunu doğrulayacağım.
Peki ama nerede? Burada ne yapıyor? O köpeğin derdine, onları kandırabileceğini mi düşünüyorsun sen? altmış yedi çocuk olmalısın.
Sus yalancı.
Burada olmaman gerekiyordu.
Bizi ondan koruyabilir misin?
Hadi koşalım.
Arkadaşlar yardım edin. Hayatta kalmak için like atın.